Evet, bir varmış bir yokmuş. Evet, zaman içinde, kalbur zaman içinde Samet Özdemir Coç YouTube kanalı adında bir kanal varmış. Bu kanalda efsanevi, bomba, güzel, dehşet verici içerikler üretiliyormuş. Ama Samet Özdemir Coç kimseyi memnun edemiyormuş. Çünkü neden? Kimse abone olmuyormuş, beğenmiyormuş, yorum atmıyormuş. Ve hikayemizin devamında neler olacakmış biraz sonra görecekmişiz. Evet sayın seyirciler, Samet Özdemir Coç YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak bu e, abone olma işine ben biraz kafayı taktım arkadaşlar. yüz doksan abonedeyiz. Ailemizin genişlemesi lazım. yüz doksan abonemize de bana destek verdiği için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Artık düşmemesi kaydıyla düşer mi düşmez mi o sizin takdirinize kalmış bir şey. Evet, güncelleme sonrası e, yükseltmeler yapacağız tabii ki. Ne yükseltmesi yapacağız hep beraber göreceğiz. Normalde arkadaşlar e, şu etkinlik bölümünden, ödüller kısmından normalde herkesin e, beklentisi ne olacaktı? Güncelleme gelmeseydi mücevher olacaktı arkadaşlar. Işıltıcı cevher almayı planlıyordum. Ama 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 neden almıyorsunuz derseniz arkadaşlar, yükseltme yapacağım için inşaatçı kitaplarına daha çok ihtiyacım olduğu için arkadaşlar bugün üç tane ana malzemeyi sizlerle birlikte yükselteceğiz arkadaşlar. Hep beraber isterseniz ilk yükseltmemize geçiş yapalım arkadaşlar. İlk yükseltmemiz kartal topu olacak arkadaşlar. Kartal topumuzu son leveline, max leveline yolluyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Aa, bitiremedik, kitabımız yokmuş. Nasıl yok? Nasıl yok? Olmaz mı arkadaşlar? Şuradaki ilk kitabımızı alalım. İlk kitabımızı altın bilet aldığımız için fark ettiyseniz indirimli bastık arkadaşlar. Evet, kartal topumuz artık max levelinde arkadaşlar. Şöyle bir yakından bir bakış atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, kartal topumuzun max leveli. Şimdi sıradaki şöyle bir saldırıymış herhalde yakın sırada. Şu yeni büyüye de bayağı kullanan var herhalde. Evet arkadaşlar, sıradaki yükseltmemiz monolit. Monolitimizde max leveline sizlerle birlikte ulaştıracağım arkadaşlar. Nasıl ulaştıracağınız derseniz şu şekilde ulaştırdık. Aa, tekrardan kitabımız yok. Üzülmüyoruz arkadaşlar. Hemen ödüller kısmına geliyoruz. Buradan bir adet Alıyoruz arkadaşlar kitabımızı. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu da max level'ine yolluyoruz arkadaşlar. Evet. Monolitimizin de max leveli böyle görünüyor arkadaşlar. E, hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim sonunda. Videomun ortalarında daha doğrusu. Siz ne yapmanız gerekiyor? Bu yükseltmelere karşı, bu emeklere karşı abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsınız. Sizin tercihinizde kalmış bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tekrardan bir yükseltmemiz daha var. Ne yükseltmesi derseniz hayvan barınağımızda da tabii ki yükseltme geldi. Ne yapacağız? Hayvan barınağımızı son leveline, yani şu öfkeli jeli bir açalım. Değil mi? Değil mi? Evet, evet, evet. Aa, bunu da açıp bekletemedik. Çok şaşırdık. Videonun içinde çok şaşırdık arkadaşlar ama şaşırmamızın sebebi de her şeyi kolayca bitirebilmek arkadaşlar. Şöyle dur bir dakika. Evet. Tabii ki birini daha buradan bir kitap alalım. Ekstra yüz elli madalya ne alınabiliyor diyorsanız bir şey alınmıyor. Ne alırız? Bol bol ganimet kasacağımız için üç tane eğitim hızlandırma geldi arkadaşlar. Evet. Evet, evet, evet. Onu da beklemeyeceğiz arkadaşlar artık. Onu da max leveline yolladık. Evet, yüz seksen bin, yüz bin biriktiririz inşallah. Çünkü böyle bu tarz şeyler için hani ne demek istiyorum? Karakter ürünü harcanmaz, seksen bin ganimet var çünkü orada. yüz bin daha kasılır. Bir sonraki videoda da gösterilir levelleri kazanılması. Şimdi bir leveline e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Ha, ekipman. Ekipmanı yükseltemiyoruz arkadaşlar şu anda. Ne diyor? Kahramanlarını uzanma sürükle diyor. Evet. Biraz hastayım arkadaşlar bu arada. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, şuradan şunları toplayalım. Hım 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 hım. Daha fazla da bir şey yapmayalım isterseniz. Daha fazla bir şey yapmayalım dediğim gibi. Şöyle bir. Evet. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Dediğim gibi videonun başında dediğim gibi hepsinin detaylı bir görünümünü bir görelim isterseniz. Şöyle. Nerede bakalım, dur bir dakika hemen. Oh yeah, şöyle bir şunları şuraya bir yerleştirelim. Hemen siz de hızlı bir şekilde şöyle.
Buraya çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kaydedelim. Hemen. Ne yaptık oraya? Dur. Etkin olarak ayarla. Evet, şöyle bir monolit. Ne yaptık başka? Dur bir dakika, hemen hemen yapacağız. Bir dakika. Kartol topumuzu şöyle detaylı göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim, evet. Orada zaten köşedeymiş. Orada şöyle detaylı göstereyim arkadaşlar. Evet, şöyle bir kartol topumuz var. Şöyle bir monolitimiz var. Ve hayvan barınağımızın yeni görünümü de bu. Bir de hayvanımıza bir bakalım. Evet, evet hayvanımızın, jelimizin yeni şeyi de bu. İsterseniz yeni jelin bir seviyesini bir deneyelim. Hmm, ne yapalım? Kalan kanımızı da dolduralım. Hemen dolduralım. Hemen ordumuz hazır mı? Hazır. Evet, jelimizi de deneyeceğiz ama jelimizi koymadan olur mu? Ben şeyde denemek istiyorum arkadaşlar. Kraliçemizde denemek istiyorum bu yeni ekipmanı. Bakalım kraliçemizde hemen bir saldırı buluyorum arkadaşlar köyü. Güzel bir köy. Hemen saldırıyoruz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi çok yüksek bir ganimete girmedim. Şöyle bir hesabı köye bir girmek istedim arkadaşlar. Sırf ekipmanı görebilmek için. Bu arada gölgelendirme olursa telefonu şarja taktım arkadaşlar. Şarjı bitti. Evet, ne yapıyoruz? İlk başta şöyle bir, iki, sonra bir, iki, sonra bir, iki, üç, üç, sonra bir, önden bir tane bundan salalım arkadaşlar. Şöyle, sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu, kral, kraliçe. Evet, bu arada yeni ekipmanımızı da tanımış oluyoruz. Şifa özelliğimiz, zehirimiz. Ondan sonra hocam şampiyonumuzu şuradan salalım. Kralımızın yeteneği. Şuraya bir öfke daha, şuraya bir şifa, dondurma büyüsü. Evet, bu arada hakikaten ikna ettikten sonra kendi saldırıyor arkadaşlar. Bu arada bunu da test etmiş olduk.
Bu saldırımız deneme saldırısıydı arkadaşlar. Bu arada ciddiye alınacak bir saldırı değildi. Buradan ufak bir hatırlatmasını yapayım. Burada alabileceğimizin hepsini alacağız. Alamadığımızın yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tamamen deneme amaçlı. Ya saldırdık. Gördük zaten nasıl saldırdığını. Detaylı e, incelerseniz arkadaşlar bu videomuzu e, nasıl saldırıldığımı görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Samet Özdemir Coç ile kalın, esenle kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.